Arkadaşlar merhabalar. AYT Matematik Soru Bankamızda 18. testteyiz trigonometride. Trigonometrik denklemlerle ilgili sorulara bakacağız bu iki testimizde. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Sin x çarpı cos x eşittir kök 3 bölü 4 eşitliğini sağlayan x değerleri. Olabildiğince az bilinmeyenle uğraşmak isteriz. Bu yüzden arkadaşlar hemen burada hamlem şu olur. 2 sin x çarpı cos x yap. Burayı da 2 ile çarp. Olabildiğince tek bilinmeyen lazım bize. Sol tarafı sin 2x yaptım. Sağ tarafı kök 3 bölü 2 yaptım. Bilinmeyen sayısı arttıkça sıkıntı artar. İmkan dahilindeyse her zaman bu imkanımız olmaz ama madem bak bu durumum var, hemen değerlendirmeliyim ve sin 2x kök 3 bölü 2 demeliyim. Şimdi burada yorumumuz neydi? Bilgimiz daha doğrusu. 2x arkadaşlar 60 derece artı 360K'ydı. Veya sinüste diğer durumumuzda neydi? 2x eşittir 180 eksi 60'tan 120 artı 360 derece K. Bu K'ları ekleyelim. Özellikle x'in katsayısı birden farklıysa K'lılar çok önemli. X eşittir 30 derece artı 180 derece K. X eşittir 60 derece artı 180 derece K. 0 pi aralığında kökler. Buradan ne geliyor? 30 geliyor. Buradan ne geliyor? Sadece 60 geliyor. Pi bölü 6, pi bölü 3. İlk sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. Sin 3x eksi 20 eşittir eksi cos 40 eşitliğini sağlayan 0-180 derece aralığındaki değerlerin toplamı kaçtır? Olabildiğince arkadaşlar sorularda aynı trigonometrik denklemlerden yararlanırız. Ben o yüzden cos 40'ı hemen ne yaparım biliyor musunuz? Sinüs 50. Sonra sinüs 50'yi de eksi önünde olduğu için içeriye atarım o eksiyi. Sinüs, tanjant ve kotanjantta eksiyi içeri atmak mantıklıdır ve işinizi kolaylaştırır. Çünkü bu hakkımız var. Her iki tarafı da aynı fonksiyon yaparsanız sorunuz direkt kolaylaşır. Böyle olunca bakın 3x eksi 20 eşit olur eksi 50 derece artı 360k'ya. Buradan da arkadaşlar 3x eşittir 30 derece artı 360k. Doğal olarak x de buradan 10 derece artı 120k olur. Bu birincisi. İkincisi 3x eksi 20 eşittir 180 eksi 50 50'den eksi 50'den 230 derece artı 360k. Buradan da 3x eşittir 250 artı 360k. X de arkadaşlar 250 bölü 3 artı 120 derece K. Şimdi 0-180 aralığında bir köküm x eşittir 10 derece. Diğeri x eşittir 130 derece K'ya 1 verirsek. Şimdi buraya geldiğimiz zaman bir kökümüz 250 derece bölü 3. Bu yaklaşık 80 küsürdür. 120 eklersek 180'i geçer. O zaman alacağı değerler bunlar oldu. Hepsini toplayalım, payda eşitleyip 140 çarpı 3 artı 250 bölü 3. Buradan da 400 Şurada bir hata yapmışım, hemen onu düzeltmeliyim, pardon. Şimdi fark ettim çünkü bir baktım A şıklarda yok benim cevap. Hemen düzeltiyorum, pardon. 60'ım buraya bak, 30 yazmışım, eksi 30 yazacağım. Eksi 10 oldu. Eksi 10 oldu. O zaman bir köküm eksi 10 olamayacağına göre ne olacak arkadaşlar? 110 derece değil mi? Başka köküm olur mu? K'ya 1 verdim 110. Başka köküm gelmeyecek. Şimdi düzelttim. Affedersiniz. 110 derece artı 250 bölü 3. Buradan da 3 çarpı 110 ne yapıyor? 330. 330 250 daha 580 derece bölü 3 oldu. A şıkkı oldu. İkinci sorumuzun doğru cevabı. Sin 12, cos 2x, cos 12, sin 2x. Evet, hemen burası arkadaşlar nedir? Sinüs toplam formülüdür. 12 artı 2x olur. Sağ tarafa bakalım. Sin cos, sin cos. O zaman burada neyden çıkaracağız? 6'dan x'i çıkaracağız. Dikkat edin, öndeki sinüs 6. O zaman arkadaki eksi sin x. O zaman 6'dan x çıkaracağız. Burada ona göre kontrol edebilirsiniz. Buradaki sin, buradaki sin. Hangisi artıysa artıdan x'i çıkarılır. Buna göre artık arkadaşlar iki fonksiyon da aynı. Gönül rahatlığıyla 12 artı x eşittir 6 eksi x artı 360 derece k. Diğer çözümümüz de nedir? Onu unutmayalım. 12 artı 2x 180 eksi 6 eksi x'ten 174 artı x artı 360 derece k. Bu şekilde oldu bakın. Şimdi 3x eşittir eksi 6 artı 360 derece k. Buradan da x eşittir eksi 2 derece artı 120 derece k. Geldiğimiz zaman burada da x eşittir 162 derece artı 360 derece k. Şimdi böyle yaptık. 90 270'te alabileceği değer buradan gelir mi? Gelir. X eşittir 162 derece. Başka gelir mi? Hayır. Sonra gelelim buraya. 90 derece 270 derece arasında 120. K'ya 1 verirsem x eşittir 118 derece. K'ya 2 verirsem 238 derece. Bunların hepsini bir toplayalım. 238, 10 daha, 10, 118 daha 300, 352, 356 oldu. 356 ile de 162'yi toplarsak ne oluyor? 518 derece. Doğru cevabımız E şıkkı geldi arkadaşlar. Eşitliğini sağlayan dar açıların toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Buraya bir yıldız koyalım. Sinüs, tanjant ve kotanjantta eksiği içeri atma hakkınız var. Peki kosinüste ne yapacağız? Sakın bak şöyle bir şey yapıyorsanız facia, yani soru gider. Bak böyle.
Aman böyle bir şey yapmayın. Niye hocam? Çünkü kosinüs eksi x cos x değil mi? Kosinüsün eksisi dışarı çıkıyor mu? Hayır. O yüzden bunu dışarıdan da içeri alamayız. Ne yapacağız? Soruyu hatalı mı yapacağız? Hayır. Kosinüs arkadaşlar hatırlayın. 180 eksi x eksi cos x'tir. Ya da kosinüs 180 artı x eksi cos x'tir. Hangisini kullanacağız hocam? Hiç önemli değil. Trigonometrik denklem sorularında doğrulardan bir tanesini kullanmanız yeterlidir. Benim mesela canım bunu almak istedi. Şunu. Sen bunu almak istedin. Hiç problem değil çünkü zaten o 360K mevzusu var ya, bütün olayı hallediyor. O yüzden cos 4x cos 180 eksi 2x eksi 30 diyorum. Buradan cos 4x eşittir kosinüs 210 eksi 2x. Bak şimdi burada 4x eşittir 210 eksi 2x artı 360k diyoruz ya, bir de bunun eksilisini alıyoruz. 4x eşittir kosinüste neydi? Bir de eksilisiydi. 4x eşittir 2x eksi 210 derece artı 360k. Buydu işte arkadaşlar. Burada o zaman 6x eşittir 210 derece artı 360k. 216'ya bölersek 35 oluyor değil mi? 35 artı 60 derece k. Burada da 2x eşittir eksi 210 derece artı 360 derece k. X eşittir eksi 105 derece artı 180 derece k. Şimdi arkadaşlar dar açımız burada zaten 35 geldi. Başka bir iş olmadı. Burada da x'e k'ya 1 verirsem, k'ya her zaman tam sayı veriyoruz. K'ya 1 verirsem buradan da bakın 75 derece oldu. 35 artı 75'ten 110 derece geldi. Cevabımız D şıkkı oldu. İşte olay budur. Bakın arkadaşlar, sorularda olabildiğince dikkat etmemiz gereken kurala sadık kalmak. Trigonometrik denklemlerde x'in katsayısı 1 değilse riske girip ben öyle yaparım ben böyle yaparım demeyin. Hep bak bu şekilde 360k'ları ekleyin, tamam mı? Ve bu soruda da özel olarak diğer hangi soruydu o? İkinci soruda bakın içeri atabilmiştik sinde. Ama kosinüste içeri atma hakkımız yok çünkü öyle bir şey yok. O zaman 180 artı x ya da 180 eksi x'i unutmayın. İstediğinizi yapın, doğru gelir. Sin x çarpı cos x artı sin kare x eşittir cos kare x eşitliğini sağlayan 0-2 pi aralığında kaç gerçel kökü vardır? Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Tamamen kural sorusu. Ezber kural sorusunu bakayım gördünüz mü diye. Cos kare x eksi sin kare x neydi? Cos 2x'ti. Sin x çarpı cos x neydi? Sin 2x bölü 2 idi arkadaşlar. Şöyle buraya bakın 2 yapıp 2 ile bölersek şu sin 2x olur, bölü 2 gelir. Sin 2x eşittir cos 2x oldu. Şimdi ne yapacağız? Uzunca trigonometrik denklem çözeceğiz. Bir kere zaten problem şurası. Biraz o sıkıntıya sokar. Ne yapacaksın? Hemen Her iki tarafı cos 2x'e böl. Sin 2x bölü cos 2x. At öbür tarafa, burası 2 oldu. Tanjant 2x eşittir 2 geldi. Hocam bildiğimiz şey değil. Biz ne yapacağız? Soruyu hatalı mı yaptık? Yo. Bakın arkadaşlar, uyduruk değer deneyin, fark etmez. Tanjant ne zaman birden büyük oluyordu? 45 dereceden büyük olduğunda. Uyduruk şunu de bak. Anlamak için maksat kaç kökü vardır dedim. Bak köklerini bul diyemem ki. 2x eşittir. Uydurarak söylüyorum. Normalde tanjant kök 3 60 derece değil mi? O zaman ben buna 70 derece diyeyim. Tamamen uydurmasyon bir şey söylüyorum. Kök 3'ten büyük bir sayı. 2x eşittir 70 artı 180k. Tanjant ve kotanjant da buraya 180k yazıyorduk. Başka da hiçbir şey yazmıyorduk. X o zaman ne oldu? 35 artı 90k oldu işte arkadaşlar. Buradan da k'ya 0 verirsin. Bir değer gelir. K'ya 1 verirsin gelir. K'ya 2 verirsin gelir. K'ya 3 verirsin gelir. K'ya 4 verirsen 360'ı aşar. Dolayısıyla kaç kere K'ya değer verdik? 4 kere. Gördüğünüz gibi bunun 4 farklı reel kökü varmış arkadaşlar. Bunu bu şekilde söylemiş olayım. Ben bu uyduruk açı vermeyle işi hallediyorum. Bunun bir tane daha ezberi var ama yani bu gayet iş gördüğü için hadi neyse onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar sadece 0-2 pi aralığında sorarsa o. Şimdi bu benim genel gösterdiğim mantık her zaman işler. Ama sadece ve sadece 0-2 pi aralığında soruyorsam kosinüs, tanjant, sinüs, kotanjant hiç fark etmez. Trigonometrik fonksiyona t diyeyim, tamam mı? T, a x eşittir arkadaşlar. Sağlayan bir m değeri varsa kök sayısı a'nın 2 katı kadardır. Ama bu sadece ve sadece 0-2 pi kapalı aralığındadır ve sağlayan bir değer olmak zorundadır. Yani atıyorum sin 2x asla tabii ki 3 bölü 2'ye falan eşit olmamalı. Sağlayan değerlerin içinde herhangi bir değer olduğunda a'nın x'in katsayısı olan a'nın 2 katı kadar kök vardır arkadaşlar. Burada da bakın 2x 2'nin 2 katı kadar 4 tane kök var. Bu ezber yolu isteyen öğretmeni de öğretmiş olabilir, kullanabilir. Ben açık söylemek gerekirse çoğu zaman buradan işi zaten hallediyorum. Denklemini sağlayan 0-2 pi aralığındaki kökler toplamı kaçtır? Cos 2x 3 sin x eksi 2. Evet arkadaşlar, dediğim gibi daha önceki sorularda da konu anlatımında da kesinlikle tek bilinmeyen çok kıymetlidir. O yüzden ne yapacaksın? Burada cos 2x yerine gideceksin. 1 eksi 2 sin kare x yazacaksın. 1 eksi 2 sin kare x artı 3 sin x eksi 2 eşittir 0. Şimdi burada artık ne yapacağız bundan sonrasında? 2 sin kare x eksi 3 sin x.
Öbür tarafa attım hepsini. Artı 1 eşittir 0 derim değil mi? Sağ tarafa atarsam. 2s'ye s diyeyim kısaca. Bunlara harf vereyim. Buraya da eksi 1'e eksi 1 diyeyim. Cidden bakın ne oldu? 2 sinüs x eksi 1 çarpı sinüs x eksi 1 eşittir 0. Buradan da sinüs x eşittir 1 bölü 2. Sinüs x eşittir 1 olmuş oldu arkadaşlar. Böyle bir hamle yapabiliriz. O zaman sinüs x 1 bölü 2 ise x sola yazayım bunu. X eşittir 30 derece artı 360K. X buradan arkadaşlar. X'in katsayısı bu arada 1 ise hiç K'ya gerek yok. Çünkü ekstra özel bir kök gelmeyecektir. Abartmayalım. Sadece x'in katsayısı 1 olduğunda hiçbir problem yok. Aklına gelen düz değerler doğrudur. 30 ve 150 derece. Sonra arkadaşlar burada sin x 1 ise zaten bir tek değer var. O da 90 derece. 100, buradan da ne oldu? 150, 30 daha 180, 90 daha 270 oldu bunların toplamı. Evet, burada arkadaşlar bir görüntümüz verilmiş. Burada denklem çözümü yapacağız. O zaman birazcık yapmamız gereken nedir? Düzgün bir işlem yapmak, yani payda eşitlemek. Hemen burayı 1 artı sin x yazayım. Burayı da 1 artı cos x yazayım. 1 artı sin x, sin kare x artı sin x. Sonra cos x artı cos kare x bölü 1 artı sin x çarpı 1 artı cos x oldu arkadaşlar. Eşittir 1. Şimdi sin kare x artı sin x cos, a bak ne güzel, cos kare x artı sin kare x ne geldi? 1. Bundan sonra bakalım. İçler dışlar yapalım önce bir. Dağıtıyorum. Sin x artı cos x artı sin x çarpı cos x artı 1 eşittir sin x artı cos x. Bunlar gitti. Doğal olarak sin x çarpı cos x arkadaşlar ne geldi? Eksi 1 geldi. Aa, eksi 1 gelmedi pardon. Şurada artı 1 vardı değil mi? Onu unuttuk bak. Sin kare x cos kare x'ten 1 vardı. Onu yazalım sin x artı 1 diye. Birler gitti. Buradan sin x çarpı cos x 0 geldi. O zaman arkadaşlar bu çarpımın 0 olmasını sağlayan değerler nelerdir? 1, 90 derece, 2, 0 derece, 3, 180 derece, 4, 360 derece. O açık olduğu için bunu almıyorum. Açık olduğu için bunu almıyorum. Şimdi önemli durum. Bakın arkadaşlar burada eğer ben yine 270'i de yazayım, bir şey söyleyeceğim burada. 180 ve 270 çok önemli bir hata olurdu yazarsanız. Çünkü şurayı arkadaşlar sıfırlayan değer nedir? Sin 270. Bunu alamazsın, paydayı sıfır yapıyor. Burayı sıfırlayan değer ne? 180 derece 1 artı cos 180 eksi 1 artı 1'den 0 yapar. Tek bir kökümüz var. O da pi bölü 2 oldu. A şıkkı geldi.
Denkleminin 0 pi aralığındaki kökler farkının mutlak değeri aşağıdakilerden hangisidir? Cos üzeri 8x eksi sin üzeri 8x. Şimdi arkadaşlar bakın. Cos üzeri 8x eşittir sin üzeri 8x. Buradan ne söyleyebiliriz? Cos hemen sol sağ tarafa atıyorum. Sin üzeri 8x bölü cos üzeri 8x. Her iki tarafı bölüyorum. Buradan da 1 eşittir tanjant üzeri 8x. Buradan arkadaşlar birinci durum tanjant x 1'dir. İkinci durum tanjant x eksi 1'dir. Doğal olarak 0 ile pi aralığında tanjant x ne olur? Tabii ki 45 derece. Tanjant x eksi 1 0 ile pi aralığında ne olur? 135 derece. Bunların farkının mutlak değerine gelir. 90 derece. Doğru cevabımız B şıkkı olur. Tan 2x eksi 10 eşittir tan 20 eksi x. Burada arkadaşlar sadece durumumuz şudur. Yapacağımız iş klasik kuralı uygulamak. 2x eksi 10 eşittir 20 eksi x artı 180 derece k. 3x eşittir 30 derece artı 180 derece k. X buradan 10 derece artı 60k geldi. Buna uyan tek bir cevabımız var. O da E şıkkı oldu. Bakın zaten kurala uygun yazdım. Ekstra hiçbir şey olmadı bakın sorunun cevabında. Denklemini sağlayan 0 pi aralığındaki kök sayısı kaçtır? Bakalım. Kotanjantı ben hemen arkadaşlar burada düzeltirim. İstediğiniz bir tanesine dönüştürebilirsiniz. Burada tanjant kotanjant toplamları 90 olduğu zaman birbirine eşittir. O zaman şunu yapma hakkım var. Tanjant 90 eksi 110 eksi x. Böyle yap geç. Hocam ama 270'i tamamlayınca da eşit oluyor. Dert değil. Sen öyle yap, ben böyle yapayım. Yine aynı sonuç gelir. Çünkü bu K'lar sayesinde cevap geliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada tanjant 3x eksi 20 derece. Tanjant eksi 20 eksi x. Burada arkadaşlar 3x eksi 20 eşittir eksi 20 eksi x artı 180 derece k diyelim. 4x eşittir 0 artı 180 derece k. Buradan da x eşittir 45 derece k oldu. Doğal olarak artık buradan ne söyleyebiliriz? K'yı arkadaşlar 0 pi aralığında 0 verebilirim. 1 verebilirim, 2 verebilirim, 3 verebilirim, 4 verebilirim. 5 tanesi de dahil toplamda burada değerimiz olmuş olacak. Doğru cevabımız da C şıkkı olmuş oldu.
Denkleminin 0-360 aralığındaki kökler toplamı kaçtır? Evet, şimdi tanjant x eksi 30, tanjant x eksi 10. Atıyorum öbür tarafa. Tanjant x eksi 38 derece eksi tanjant x eksi 10 derece. Bakın işte sin tan kodda şu hakkımız var. Buraya atarım sağ tarafa tanjant eksi x artı 10 olur. Çünkü sin, tan ve kodda eksi dışarı çıkıyordu arkadaşlar. Doğal olarak buradan tanjant x eksi 38 derece oldu. X eksi 38 derece eşittir eksi x artı 10 derece eşit artı 180k tanjant olduğu için 2x eşittir 48 artı 180 derece k. X de buradan 24 derece artı 90 derece k. Şimdi bundan sonra k'ya 0 verdiğimiz zaman 24. K'ya 1 verdiğimiz zaman 24 artı 90 derece. K'ya 2 verdiğimiz zaman 24 artı 180. K'ya 3 verdiğimizde 24 artı 270. Daha da başka olur mu? 4 verirsek zaten artık arkadaşlar olmaz. Buradan da 90 180 daha 270 oldu. 270 daha 540. 540 artı 96'dan 636 derece geldi. E şıkkı oldu. Denkleminin 0-2 pi aralığında kaç farklı kökü vardır? Burada hemen net bilgi. Sekant kare x yerine hemen neyi yapıştıracaksın? Tan kare x artı 1. Böylece soru tek bilinmeyene düşüreceğiz. Tan kare x kısaca yazayım. T kare artı t 1 eksi 3'ten eksi 2 oldu. T kare artı t eksi 2 eşittir 0. Böylece t artı 2 t eksi 1 eşittir 0. Tanjant arkadaşlar buradan ne olur? Tanjant x'ti bu. Eksi 2 olur. Buradan da tanjant x 1 olur arkadaşlar. Bu sayede artık şunu halledebiliriz. Tanjant x'in eksi 2 olduğu 0-2 pi aralığında x eğer katsayı 1 ise şunu diyebilirsin. Eksi 2 nerede olur arkadaşlar? Bir ikinci bölgede bir de dördüncü bölgede. İki farklı kök buradan gelir, tamam mı? Tanjant x nerede 1? Tabii ki 45 derecede, bir de 225'te bak. Bir birinci bölgede farklı bir değer, bir de üçüncü bölgede farklı bir değer. Dolayısıyla toplam tam 4 farklı değerimiz geldi. E şıkkı oldu. Dolayısıyla buradaki testimizi de bitirmiş olduk. Diğer testimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.